Bugün kafa karıştıran iki tane cümleyi ele alacağız. Bunlar Reading Analiz grubunda üyelerimizin sorduğu sorular. İki tane farklı cümleyi ele alacağız dediğim gibi. İlk önce ilk cümlemizle başlayalım, analiz edelim. Daha sonra ikinci cümleye geçeceğiz. Burada bu cümlelerin de aslında kafa karıştırmasının sebebi biraz İngilizceye has olması. Daha diyelim Türkçe'ye çevrildiğinde ne olması? Türkçe'ye çevrildiğinde biraz kafa karıştırması ya da doğal gelmemesi. O yüzden anlaşılmıyor. Şimdi bunlar ne diyor? Karşımızda neler var? Bakalım. İlk cümleye bakarsak diyor ki I was hated by large numbers of people. Ondan sonra the only time in my life that I've been important enough for this happened to me. Şimdi bunu nasıl çeviririz? Bakalım. Burada tabii çeviriyle ilgili bir şey de size anlatacağım. O da şu. Şimdi cümlenin ilk kısmına bakarsak diyor ki I was hated by large numbers of people. Diyor ki I was hated. Bakın burada pasif, edilgen bir yapı kullanılmış. I was hated. Benden nefret ediliyordu. Kim tarafından? By large numbers of people. Çok sayıda insan tarafından benden nefret ediliyordu. Şimdi ben bunu Türkçe'ye bu şekilde çevirsem kabaca anlaşılıyor ama Türkçe'de garip duruyor. Mesela ben bunu çevirecek olsam ne derdim? Pek çok insan benden nefret ediyordu derdim. Bakın normalde bu yapı edilgen yapı. Hani edilgen olarak, pasif olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. I was hated, benden nefret ediliyordu. Kim tarafından? Ya da kim bu nefret etme işlemini yapıyordu? By large numbers of people. Çok sayıda insan tarafından benden nefret ediliyordu. Ama tabii bu Türkçe'de daha kolay anlaşılsın diye ben bunu çevirirken ne derim? Pek çok insan benden nefret ediyordu diye çeviririm. Şimdi ilk kısım böyle. Sonra devam ediyor. Diyor ki the only time in my life that I've been important enough for this happened to me. Şimdi burada da ek bilgi veriyor. İlk önce hani pek çok insan benden nefret ediyordu diyor. Sonra bir ek bilgi gelmiş bu tireden sonra. The only time in my life. Hayatımdaki tek vakit. Bakın the only time in my life. Nasıl tek vakit ya da nasıl tek vakit? The only time in my life. Hayatımdaki tek vakit. Nasıl tek vakit? That I've been important enough for this happened to me. That I've been important enough. Yeterince önemli olduğum. Hayatımda yeterince önemli olduğum tek vakit. Ne için? For this happened to me. Hani bunun bana olması için, bunun benim için gerçekleşmesi için hayatımda önemli olduğum tek vakit. Şimdi toparlayacak olursak ne diyor burada? Diyor ki benden çok sayıda insan nefret ediyordu. Hani bu kişinin bakış açısıyla o insanların bu kişiden nefret etmesi bile hani onun için bir önem göstergesi. Çünkü daha önce kendisine hiç önem verilmemiş, belki hesaba katılmamış bir insan. O yüzden diyor ki the only time in my life. Hayatımdaki tek vakit, nasıl tek vakit? That I've been important enough. Yeterince önemli olduğum tek vakit. Ne konuda, ne için? For this happened to me. Hani bunun bana olması için hayatımda yeterince önemli olduğum tek vakit. Yani bir durumdan bahsetmiş. Sonra o durumu ne yapmış? Detaylandırmış, ek bilgi vermiş. İşte pek çok insan benden nefret ediyordu ki hani bu aslında Hayatımda kendimi önemli hissettiğim tek vakit oldu gibi düşünebilirsiniz. Hani Türkçe'de daha kolay anlaşılsın diye bu açıklamaları ekliyorum. Tabii normal diyelim hikayeyi, bağlamı görürseniz daha rahat oturur. Evet, ilk cümlemiz bu şekilde. Dediğim gibi hani ilk parçayı Türkçe'de daha kolay anlaşılsın diye bunu edilgen bir yapı olarak değil de etken bir yapı olarak, aktif bir cümle olarak çevirebiliriz. Şimdi burada ikinci cümlemize bakalım. Diyor ki he would come into the bank dressed in working clothes and he smoked a pipe with a bad smell to it. Şimdi buradaki to it ifadesi ne demek? Niye buraya gelmiş? Ne anlam katıyor? Buna bakacağız. Bu tabi daha doğal bir İngilizce yapı. O yüzden Türkçe'ye çevrildiğinde biraz garip gelebilir ama çok basit aslında. Diyor ki he would come into the bank. He would come into the bank. Burada would ne? Hani geçmiş zamanda belki alışkanlık olarak kullandığımız would olarak düşünebilirsiniz. He would come into the bank. Dressed in working clothes. Bakın iki parça var burada. He would come into the bank. Bankaya gelirdi. Ne şekilde? Dressed in working clothes. Yani iş kıyafetleriyle, iş kıyafetlerini giymiş olarak bankaya gelirdi. He would come into the bank dressed in working clothes. Hani iş kıyafetleriyle bankaya gelirdi ve he smoked a pipe. Bakın he smoked a pipe. Ne diyor? Bir diyor pipo içiyordu. Hani pipodan diyelim tütün, sigara neyse içiyordu. He smoked a pipe with a bad smell to it. Bakın bu çok doğal bir ifade. Diyor ki kötü kokusu olan bir pipo içiyordu. He smoked a pipe. Nasıl bir pipe? Bakın with a bad smell to it. With a bad smell. Yani sadece şurayı düşünseniz bile nasıl bir pipo? With a bad smell. Kötü kokulu, kötü kokusu ile birlikte bir pipo. Ama dediğim gibi Türkçeyi birebir çevirmeye çalışırsanız garip gelir size. Burada with a bad smell to it'ten kasıt şu. Kötü kokulu bir pipo içiyordu. To it'ten de kasıt şu. Hani kötü koku neye ait? To it. Hani pipoya ait. He smoked a pipe with a bad smell to it. Bu to it dediği şey aslında pipoya ait. To it. Hani ona ait. Pipoya ait kötü bir koku var. Hani kötü kokan bir pipo içiyormuş ve iş kıyafetleriyle ne yapıyormuş? Bankaya geliyormuş. Dediğim gibi bunlar hani daha orijinal doğal İngilizce ifadeler. Hani birebir Türkçe'ye çevirmeye çalıştığınızda ne olur? Karışıklık olur ya da anlaşılmayabilir. O yüzden her şeyi çevirmeye çalışmak yerine o dilin kendi içerisinde anlamaya çalışmak, o dilin kendi has yapılarını anlamaya çalışmak daha faydalıdır. Bazen öğrenciler soruyor, hocam niye bunu hani siz çevirdiniz bizim için? Buradaki bizim cümleleri analiz etmemizin, açıklamamızın sebebi o cümlelerle başa çıkamayan ya da anlamakta zorlanan öğrencilerin takip edebilmesi. Yani çünkü ben bunu İngilizce kendim zaten okuyup anlıyorum. Kendim okurken de İngilizce okuyorum. Ama başkasına anlatacaksam, hani o okuma becerisi o seviyede gelişmemiş birisine anlatacaksam ne yapmam gerekiyor? Anlayacağı dilden bölerek, sadeleştirerek ele almam gerekiyor. Yoksa hedef okumada şudur. Hani gerektiğinde Türkçeden destek alırsınız ama Okuma seviyeniz, kelime dağarcığınız, dil hakimiyetiniz arttıkça Türkçeyi düşünmezsiniz. Direkt İngilizce üzerinden hareket edersiniz. İngilizce üzerinden düşünürsünüz, İngilizce üzerinden bölersiniz, ilerlersiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ne yaptık? Reading analiz grubunda gelen iki tane örnek cümleyi, soruyu cevaplamış olduk. Sizin için de keyifli, güzel, verimli bir ders olmuştur diye umuyorum. Bir sonraki derste Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.